Ya baba, benim adım Efe. Nasılsınız? İyiyim. Gördüğünüz gibi ama söylüyorum.
Merhaba. Bugün Efe deniz kenarına geldi. Ödül Efe. Nasılsın?
İyiyim, seni tutuyorum.
Keyfin yerinde mi?
Su dolduracağım, evet.
Tamam, hadi doldur bakalım. Elindeki ne?
Su tabancası, onu da
Dolduruyor musun? Deniz suyu sıcak mı soğuk mu Efe? Aa, olsun, serinlersin daha iyi. Hadi biraz daha doldur. Hadi bakalım ne kadar dolduracaksın?
Çok tamamına da.
Heh. Tamam, hadi biraz daha doldur. Sonra istersen kum da doldurabiliriz. Taş alırız. Olur mu? Üstüne de deniz kabuğuyla süsleriz.
Kum ıslandı.
Öyle mi? Olsun, daha iyi serinlersin. Bugün hava çok güzel.
Evet.
Evet.
Güneşli.
Güneşli. <laughs> Islandın mı? Tamam, üstünü değiştiririz. Hadi sen doldur şimdi. Efe, doldurdun mu? Oo, süpersin. Efe, küreğin ne renk?
Saya.
Gösterir misin bana küreğini? Tamam, hadi suyun bitsin göster bakalım. Küreğin ne renk?
Saya.
Tırmığın ne renk?
Mavi.
Oo, aferin sana, aferin. Şimdi biraz onlarla çalışmak ister misin?
Tamamen.
He, tamamen. Hadi bakalım, bekliyorum o zaman. Bir an önce doldur. Ödül Efe. Dolduruyorsun, dolduruyorsun. Kamyondaki su azalıyor.
Evet.
Neden acaba?
Bir tane koyamıyoruz. Evde de koyamıyoruz.
Evet, bir tanem. Çatlak göremiyoruz ama neden dolmuyor ki? Dolduruyorsun, hep azalıyor. Dökme şimdi, dökme. Aa, neden döktün? Sıkıldın mı?
Neden açık?
O zaman kum dolduralım. Olur mu?
Şimdi ister mi?
Hadi ıslat. <laughs> Efe'nin kamyonu. Efe'nin sarı küreği ve mavi tırmığı. Efe'cim biraz da kum al istersen. Hı? Su mu almak istiyorsun? Tamam. Oo, çok ıslandın. <laughs> Hadi gel bakalım. Gel, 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 gel.
Çok ıslandım.
<laughs> Hadi dök bakalım ne kadar doldu. Oo, yarısı olmak üzere Efe. Biraz da kum al istersen.
Sonra yapacağım.
Sonra mı alırsın? Peki. Hadi gel şimdi. Gel, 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 gel. Bak deniz kabukları da varmış burada Efe.
Adayım onu da sonra.
Hadi gel alalım. Gel biraz süsleyelim kamyonunu.
Ya sonra alacağım.
Tamam, hadi bekliyorum o zaman. Efe üstündekileri attı. Şimdi kum topluyor. Hadi teyzem. Efe, kumla ne yapıyorsun şimdi?
İnşaat yapıyorum, ev yapıyorum.
İnşaat, ev yapıyorsun. Bana da yapar mısın? Büyük bir ev olsun ama bahçeli. Anlaştık mı? Efe ne yapıyorsun?
Gemi yaptım.
Kamyonlu gemi mi yaptın? <laughs> Çok açılma istersen.
Ha?
Çok dalga var, açılma istersen.
Tamam.
Tamam mı?
Orada gitmeyeceğim.
Tamam, çok uzaklara gitme. Efe kamyonunu yüzdürüyor. Efe çok dalga var değil mi? Biraz zor oluyor ama sen yaparsın.
Burada dökmedim.
Tamam, orada dök madem.
Bir, iki,
3. Hop, döktü. <laughs> Dalga da geldi. <laughs> Şimdi ne yapacaksın?
şimdi sen gideceğim.
Hadi gel. Bu tarafa gel istersen. Efe kamyonunu denize götürüyor. Efe, yüzen kamyon mu yapıyorsun?
Ha? Evet.
Aa, nereye götürüyorsun kamyonunu?
Dökmeye işte.
Aa, hadi dök bakalım.
Dur dedeme gitmedim.
Nereye kadar gideceksin?
Sen orada evi, orada evi, beni takip et.
Heh. Heh. Tamam, seni takip ediyorum. Kamyonun çok büyük Efe.
Evet.
Hı?
Aa, Efe'nin küreği nereye saplanmış? Efe, küreğini çıkarır mısın?
Tamam.
Çıkarabilecek misin?
Evet.
Sen çok güçlüsün değil mi?
Aa, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Çok mu saplandı?
Evet.
Çok mu derinde? Oo, çıkardı. Ne kadar güçlüsün. Aferin sana. Efe, evin bitti mi? Bitecek mi? Bakayım. Oo, bitmek üzere. Çok az kalmış. Taş ev mi yapsak Efe?
Ha?
Taş ev mi yapsak?
Bitti, bitti.
Bu bitti mi? Sonra taş ev yapar mısın bana?
Tamam, dur, dur, dur. Tamam.
Tamam. Çok güzel oldu Efe. Teşekkür ederim tekrardan. Aa, şimdi de Efe'nin tırmığı saplandı. Tabii ki Efe hemen çıkarır. Efe çok güçlü. Hadi bakalım, ne zaman çıkaracaksın? He? Çok kısa bir sürede çıkarır Efe. Çıkar çıkar, sen kuvvetlisin. Çıkardın bile. Aferin sana. Efe'nin artık dinlenme vakti. Efe'yi kuma gömdük. Şimdi biraz istirahat edecek. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.